Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Tak canlarım, video canlar, karşımıza on altı bin bir luzlu mid lane'e Cyrus falan filan gelmiş. Bizim karşımıza Plus Smurfingen falan filan tay falan var. Karşı bot lane'de aynı şekilde güzel bir maç olacağına inanıyorum. Haydi videoya geçelim. Çocuk da Hecarim O T P'nin ta kendisi full Hecarim spamlamış. Bu maç kesin Malmortius kasacak. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet canlar, bu maçı yendiğimiz zaman seriye girmeden gold olacağız. Platin için de aynısı geçerli. Bunların hangi koşullarda geçerli olduğunu söyleyeceğim, anlatacağım sizlere. Ama bir hesap yüzde yüz win rate olsa dahi mesela Platin bir iken Diamond serisine girdiğinde asla ve asla direkt olarak Diamond'a çıkamıyor. İstersen yüzde yüz win rate ol. Bunu zaten daha önce biraz anlatmıştım sizlere. Mantığı genelde Elibus'un önüne geçmek için. Çünkü insanlar eskiden full Diamond'da satıyordu hesaplarını. Sonrasında erime maçları Diamond'da başladığı için bir zaman sonra Platin bire düşüyordu. Fark etmişsinizdir ki zaten Platin bir Elo'da özellikle ekstra bir smurf artı boost davası var. Kesemedik ya. Niye kesemedik? Gültekin geldi. Ama bizim Qiyana gelmedi. Misali bir şey oldu herhalde burada. Yine rakibe iyi hasar vurduk diye düşünüyorum ben burada ya. Şurayı alırsam öncesinde burada iki level farkıyla Hecarim'i de falan filan da herkesi keserim. E, takımın beni beklemesini istiyorum sadece. Adamsın takım. Asisti de geldiyse on numara oldu buranın. Gültekin bana doğru gel. Gültekin bana doğru gel. Flash varsa. Keser miyiz ki acaba ya? Biraz sıkıntılı ve riskli bölge. O yüzden şöyle yavaşça geriye doğru gideceğim ben. Ama dodge'larsak da bir şey yapabiliriz skill'lerini. Flash Q atsa dahi rahat ya. Şimdi şöyle bir şey, Hecarim'in şu an biraz temposu var. Ayakkabı başlangıcı yaptı ekstra ama en azından Ifrit'ini çaldık diye düşünüyorum. Orada ikiye iki çıkmışız. Yani benim Ifrit'ten başlama olayım çok tutmadı. En azından takım benim çevremde oynasaydı bir ihtimal olurdu ama canlar böyle durumlarda kaplan almaktan çekinmeyin. Grom çok fazla damage atıyor ama kaplanın hasarı gerçekten çok düşük. Smite'i bekleyip bu sayede Ifrit'i alabileceğim. Buradan sonra da base atmayı düşünüyorum. Yani maçtan maça panic değişir, ezbere oyun oynanmaz. Belli koşullarda belli kararları vermek gerekir. Yani Qiyana'nın intleyeceği çok belliydi ya. Mid lane'i almamız iyi oldu. Qiyana daha fazla ölmese bari. Bir de işe yaramaz bir Qiyana harbi hiçbir işe yaramaz. İntlerse mahvediyor kendini. Evet, Vortus Qiyana inte başladı. Az sonra flame'ler de başlar. Kanka önce şu Senna'ya dalar mısın? Çok teşekkür edeceğim sana. Senna'yı istiyorum sadece. Bu gayet yeterli bize. O kill'i de ben almak istiyorum aslında ama. Evet, işte kaldı ya.
Exhaust atarım, sorun değil de burada yok mudur ya devamında yardım bir şeyler? Keseriz çünkü Twitch. Kanka şuna bir... Ya inanır mısın yüz kere falan keserdik de Twitch kardeşimiz bir saat rötarlı geldi ya. Draft'ta gösterdim. Hecarim de zaten Smurf'den adam Hecarim O T P. O sorun değil de middeki kardeşimiz Hecarim'e böyle hediye vere vere fede yaptığı için biraz uğraşabiliriz. Adam harbi intliyor bildiğin ya. Kanka midde bir şekilde altı olursam senin canı en son azdı. Ee, görmeden ulti atacağım bu arada canını. Hemen atalım, Hecarim inşallah bozmaz diyelim, şuradan da can falan çekmediyse. Can çekmiş. Çok güzel bu arada burası. Yakalayın kanka bir şekilde. Adam sadece zarar ya. Ne yok mu başka kimse? Gelebilecek birisi var mıdır? Orada ona vurmaya devam ediyorum bu arada. Hep menzilden çıktı ama. Flame atmayacağım Qiyana'ya. Adamsın Nautilus. Sen kimin kimde flash olmadığını falan filan biliyorsundur zaten. Ben bir tane daha Q atarım ona, hiç sorun değil. Çok vurduk bu arada. Şöyle Sivri Q'lar biraz zorlayacak ilk başta biliyorum. Hareket hızından dolayı. E'si bittiği anda bir tane Q. Şimdi hareket hızım onu yakalamaya yetiyor ayakkabım olduğu için. İyi ki ayakkabı almışız bu arada. Bir tane Q attığımız zaman öldü G G. Abi ben böyle maçları oynamayı çok seviyorum özellikle. Karşıda iyi, helal olsun. Bizim kadar iyi değiller. Onu herkes biliyordur. Ama bizde şöyle middeki kardeşlik gibi intleyen birisi olunca rastgele maçın zorluğu rakiplerin iyi oynamasından değil de bizim takımın intlemesinden kaynaklı oluyor. Şimdi Hecarim'e şöyle Q'ları atalım bir derken de bir yandan da bu geliyor. Ben niye shutdown verdim ya? Bir ulti attık ki iki. Hecarim gold'u geldi. Şuradan da bir Q daha atar mıyız? Tamam. Gültekin onu aldı. Canlar maça gerçekten yetişemiyorum şu anda. Topta mıyız, botta mıyız, ne yapıyoruz hiç anlamadım. Twitch diye bir şampiyon var mı acaba bizim takımda? Onu da çok merak ediyorum. Twitch diye bir insanın varlığını. Exhaust yedik kanka, bir iki tane hasar vurman lazım ama buraya her türlü ya canımın işi. Şuna da vurabilirsin. De ona değil. Ona değil kankam. Twitch düz vuruş. Helal Twitch. Helal kardeşim, çok güzel oynadın yani. Şimdi bu Herald'ı almamız çok güzel oldu.
Ha, bunun flash'ı yok. Ultisi de yok. Ha, bilmiyorum bir şey çıkar.
Oh, şimdi shutdown'ı varsa kesmeliyiz. Gelsene. Nitekim bu biraz senin rol oldu bu arada ya. Ulti atıyorum bot lane için ya da mid lane için bir şey varsa diye. E, hiç yakın bile değilmiş kanka ya.
Ee, sen Aatrox shutdown'ı aldın.
Ya o yandan iyi zaten bir.
Ben Hecarim kestim.
Yani bir de bu ıı, Adamın ben hiçbir şeyini anlamadım Gültekin, biliyor musun? Adam A F K. Yani Şükür'e bak, hareketi kes ya.
<laughs>
Hareketi kes ya. Bana gelen Qiyana O T P'nin hareketi kes ya. Soracağım. Neden? Neden playing Qiyana kanka? Bana açıkla yani. Tell me you are, you are so bad çünkü kanka bana bir açıklasın şu adam ya. Herald on dörtten önce aşamadık attığı leş combo yüzünden. Oynayışa bak. Bu adamın böyle kötü oynamaları üst üste birikmesi değil olay sadece. Adamın oyun başın oyun başlamadan yazdıkları. Şampiyon seçiminde Gültekin'e cevap ver. Adama diyoruz ki kardeşim mid sal halledeceğiz falan. Adam cevap vermiyor. Şimdi on kere ölmüş kanka maçta. Takım yirmi kere ölmüş, on onu ve enayi ölmüş. Şu an geldim. Çok güzel bu arada, Q'su yok şu an Aatrox'un. Exhaust attım ben yine ne olur ne olmaz diye. Hatta kestim bizi ya. Lan Exhaust olmasa var ya yatmıştık aşağı Gültekin ha. Kuleyi açarız, kuleyi açarız.
Tamam sen al ya. Tamam bota mı olacağım bezledim.
Bu middeki yine ölmüş. Ulti atıyorum onun için.
Yani ben ilk defa gördüm şu itemle şürünlü yani. <laughs>
Adam bilerek yapıyordur bence. Bu kadar kötü oynayan görmedim ya ben bayağıdır. Geldim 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 geldim.
Evet. Okey bu arada burası gayet.
Sana daha yok mu ya? Adamsın Gültekin. Burun tankladım. Çok güzel bak. Bu hareket çok iyi oldu.
Bana gelsenize. Drone alıyor abi adam.
Bak. Çok güzel. Mid kulesi de düştü. Ben Hecarim'in bot side'ında döndüm. Drake'i de alırsam yani daha iyi çıkamazdık buradan bu arada ya. Artık temiz oynayacağız. Ha, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dön, dönme, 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 dönme. Hecarim var, Hecarim var. Dönme, dönme. Ya ben alacağım item pek seçemedim. Zhonya mı, Rabadon mu? Yani sadece Hecarim için M R ultim var benim. Aatrox benim ultime tek yiyor. Şakasız.
Umarı yok ki adamın ya.
O daha farkında değil yiyeceği hasarı. Çok güzel. Nice nice nice. Var mıdır Qiyana bir devamı? Qiyana hadi. E, Qiyana'ların normalde yapması gereken şeyi yap.
Hadi hadi.
Evet, W, ulti, Q falan.
Yok. Abi.
Menzil mi yok yoksa bu çökle sıkıntım var, ben anlamadım.
Ee, yok o adam istese şununla uçardı abi oraya.
Evet, flash'ı varmış bir de ya. Vallahi bilerek yapıyor.
Herald oynayalım abi.
Aynen.
Devam atladım şöyle devam.
Devam devam, gel, gel geliyorum seninleyim.
Abi benim. Geldi abi.
Exhaust o adamı bitirdi bitirdi.
Bu.
Çok güzel. Çık oradan Qiyana öldü zaten o. Aa, o çok iyi lan, ilk defa takım tuşlara bastı Gültekin ha.
Abi ben ne yapacağımızı bilmiyorum bu oyunda yani. <laughs> Tatlı oynuyorum.
Bunu oynayacağız.
Yani karşımdaki adam o kadar kötü oynuyor ama hero'su o kadar güçlü ki.
Adam öldü biliyor musun? <laughs> Öl.
Adam abi item...
Dur ulti atayım. <laughs> Yat aşağı.
Ha korktum.
Bir canla kaçmış ya. Harbi bir canı kalmış adamın.
Abi ya ben anlamıyorum. Bu şimdi sen daha dünkü video dedin ki Hero'ya ağlayanları anlamıyorum.
Evet.
Ama bu Aatrox çok güçlü abi. Yani
Abi şimdi Aatrox yüz tane nerf yemiş halinde öncelikle Gültekin. Güçlü olsa bile adam kötü oynuyor oğlum. En zayıf halka Aatrox bence karşıda.
evet işte.
Oğlum trollemeyin lan, iki dakika kazandık diye.
Yok ben troll demem.
Bunlar trollüyor. Çıkın, Nash falan gider ha. Allah Nash gider.
Gitti abi ya. Anlamadım ya.
Oğlum what the fuck this tamam. Ne yaptın? Ben çok mu akıllıyım Gültekin? Gültekin ben çok mu akıllı bir oyuncuyum?
Aha.
Harbiden diyorum. Adamların satışları oyunu öyle bir hale getirdik şu anda. Ben ne yapayım onu anlamadım şimdi.
Ultin olsa belki oynayabiliriz de.
Ya adamın Kraken'i var. Benim benim bir K shutdown'ım var şu anda mesela.
Teleportum var benim.
Ben bir K shutdown vereceğim ölürsem burada. Ultinin geldiği süre falan filan ve bir adama bir K shutdown vermem. Harbi bilgisayarı kıracağım, kapatacağım ya. Yani şu adamın e, anlamsız ölüşleri falan filan beni bitiriyor abi. Şu adamın e, League of Legends oynayışı beni bitiriyor.
Normalde gerek yoktu senin on altı olmana bu oyunda da.
Yani şu... Evet de şu adamın <laughs> yani Gültekin harbiden bu adam win trade falan atıyor ya.
Anlamadım.
Başka bir açıklaması olamaz abi. İlk defa YouTube videosunda benim flame attığımı görüyorlar. İbretlik bir adam ya. Beni o kıvama getiren bir adam yani. Ölüp ölüp hala ping atıyor. Az önce bir K shutdown vermemi zaten saymıyorum yani. Takım bu durumdayken, bu oynayışlardayken ben ne yapmalıydım oraya gitmeyip onu düşünüyorum yani. Geldik köle çalmayı, ne yapacağız? Kes burayı, iyi hasar vurduk burada. Var mıdır takımdan bir damage bir şey? Ulti var daha. Son Q'yu attım oradan Sivir'e de. Yani where is my team kanka? Karşıdaki Hecarim sadece M R kasmış adam. Çünkü yok ki şöyle bir e, tuşlara basabilen bir A D şampiyonumuz olsa sadece.
Ben Qiyana'yı anlamadım abi. Bu sürekli şey yapıyor değil mi oyun başından beri? Giriyor, ölüyor, base'e geliyor. Bir daha adamları kesmeyi deniyor.
Az önce <laughs> ya Blue almaya çalıştı adam ya. Nash'i verdik. Drake'i verdik. Bak şakasız söylüyorum. Kaç yıllık LoL oyuncusuyum. Hayatım boyunca gördüğüm en kötü oyuncu ya bak. Kaç S ikiyi say, S iki, S üç, S dört, S beş, S altı, S yedi, S sekiz, S dokuz, S on, S on bir, S on bir yıllık LoL geçmişimiz var. Bu adam kadar kötü oynayan bir insan görmedim ya. Bu kadar berbat bir adam görmedim. Ligi düşük olsa bile, hesap satın almış olsa bile, ne olursa olsun insan biraz aklını çalıştırır ve takımı takip eder. Win almak için oynar. Bir şey yapmaya çalışır. Bu adam win trade desen win trade değil, oynayışı desen rezalet ötesi ya.
Çok güzel adamsın bu arada. Ee, maalesef şeyimiz yok, Zhonya'mız yok. Ama hasar bakımından çok iyi.
Evet, skillim yok abi.
Vuracağım, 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 vuracağım. Senna'ya ulti atıyorum. Senna'ya ulti atıyorum. Hiç gerek yokmuş. Sivir'i kestik. Nice. Evet geliyor bak bak bak. Bak geliyor ucubenin durduk yere kliklerine bak. O harekete bak. on iki level adam. Adam on iki level. Blue alıyor bir de. Ben harbi Twitch güçlü ama Twitch'e bir gram güvencim yok.
Umarım oynayabilirler ya.
Hiç inanmıyorum.
Evet ben de.
Yani biz iyi girersek, ben iyi pozisyonda olursam. Nautilus bu arada helal olsun. Bir Nautilus'umuz var. İyi de öldür hakkını yeme. Onu bir Q'suna. Aynen öyle ya. Bak az önce söylüyordum. Adam harbi fight başlamadan hareketini yaptı. Çok güzel bu arada pozisyon. Ben burada iyi hasar veriyorum herkese. Hecarim boş girdi de arkada yok mu oldu bizim takım? Ne oldu? Ulti atacağım hemen.
Ee, abi skilllerim yok.
Ne oldu burada?
Bence burayı salalım.
Çok güzel.
Ee, yok oraya gelsem de atacaktı bana.
Yani o zaman niye böyle çıktığını düşünmek lazım ya. Rakip çok kötü girdi ama kaybettik. Buradan çıkamaz umarım ya. Adamın daha X-Drinker'ı var. Adamın daha X-Drinker'ı var abi. Sivir taşıdı orayı muhtemelen, biliyor musun?
Çok arkada boş kaldı evet.
Adamların canları fullenmiş bu arada harbiden. Sivir'e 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 dalmak lazım.
Ee, benim hiçbir şeyim yok abi. Zonya'm yok.
Ee, yani Sivir'e bir şekilde erişebilseydik hasar çok verdik de.
Yani Nautilus bayağı iyi tutuyor da işte.
Vur. Helal, ilk defa. Subhanallah.
Allah'ım neş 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 neş.
Subhanallah, ilk defa görenler. Geldim. Ben yok. Enerimi herhalde de çaldırmamamız lazım. Tamam. Buradan çaldırmadığımız sürece burada oyunu umarım kazanırız. Büyük bir hata olmadığı sürece. Vurun kanka, Twitch düz vuruş at şuna.
Evet, şunu bulmamız lazım da.
Düz vuruş atacak mısınız bunu acaba? Acaba Neşe vuracak var mı? Hiç. Aldık tamam. Buradan sonrası daha rahat olmalı. Zhonya bastım. Ulti atıyorum Aatrox için. Zaten kestiniz zaten.
Ben malım ya.
Sen harbi niye öyle yaptın Gültekin? Çok ince bir matematik ile full build'in ucuna doğru yaklaştık. Daha fazla gelişemeyeceğimiz bir raddedeyiz şu anda. Twitch'i korumaya oynayalım Gültekin ya. Arkada eğer yani Sivir tekleyemeyeceksek bir şekilde Twitch'i koruyalım. O taşıyabilir belki.
Abi şuraya flashback atsak.
Uy bu neymiş ya? Şunları alın. Zhonya var bende, face atabilirim. Ya LoL'de limit şampiyon oynarım derken bundan mı bahsediyordum? Şimdi düşünsenize benim bir böyle tanki rastgele bir şampiyon oynadığımı. Takıma şu an bağıra bağıra kafayı yerdim. En azından karşıda bir şeyler yapabiliriz mesela.
Aa.
Ee, yüksek ihtimal flash'ı var bu arada ya onun.
Sivir böyle illet bir şampiyon.
Attığı wave clear'a baksana abi ya.
Hiç sorun değil. Ölmem daha iyi hatta fight başında. İçe giriyorum iyice. E yok oldu gibi birileri ya. Ulti atıyorum hemen.
Onlara bak. Azıcık tuşlara bassa
İnanılmaz ya. Herkesin bir H P kaçmasına mı yanayım? G'lerini alıp yine bir H P kaçmalarına mı yanayım? Ö ö ölse bir şey olmaz ya.
ne yapacak acaba Kenan?
Denemesi sorun değil bence burayı. Hasar vurabilecekse deneyebilir de. Neyse diyelim. Shutdown mı?
Tamam.
Aynen kardeşim. Aras kargo. Sivir bir... Aynen öyle teklemeye denesi ya.
Peki abi.
Aynen kardeşim. Biz ne yapacağız ki böyle onu anlamadım ben.
Donyama bir saniye. <laughs>
Yani Sivri iki tane <laughs> bir şey demiyorum ya. Bilmiyorum, hayatımda gördüğüm en kötü oyuncu falan olması lazım. İlk defa benim maçta sinirli flame atarken gördüğünüz YouTube tayfa. Yapacak bir şeyim yok yani, adamın oynayışı, yürüyüşü, her şeyi sıkıntı. Son dem Twitch'ten çıktı. Yapacak bir şey yok. Rakipte keşke böyle bir kişicik, bir kişicik yani var. O da e, Senna. En kötü oynayanlar o gözüküyor. Ama o bile bizim Qiyana'dan iyi oynadı. Qiyana'nın maç başından beri yaptığı hataları yapmadı. Herkes overfed yapmadı. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. E, o kardeşimiz Hecarim'e de almaya devam etsin. Her maç winlenmez. LoL'ün kurallarından birisi zaten canlar bunlar. Mental bozmaya gerek yok. Benim sinirim böyle bu insanların çok denk gelmesine. Zaten biz bu adamları günlük yaşamda o kadar çok taşıyoruz ki günlük sürekli böyle maçlarda hep bir tanesi taşıyoruz ya. Bir zaman sonra şöyle bir gına geliyor. Bir de ekstra böyle berbat oynayınca yapacak bir şey yok. Yani mid bari salsaydı da bari taşı vereydik. N T diyelim. Bu yıllık böyle olsun. beş L P gitti zaten. Bir gün sonra yine her türlü gold olacağız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere derken hasarlara bir bakmayı unutmayalım. Sivir çok vurmuştu bence bu maç. yetmiş üç K vurmuşuz. Yine Gültekin'in iki katı bu arada. <laughs>